Aşık olunmaya layık başka bir kadın olduğunu düşünmüyorum bu hayatta.
Bak yarın bambaşka bir hayata adım atıyorsun ve orada bana yer yok.
Eşref Rüya dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Eşref Nisan'ın rüya olduğunu öğrenirse ortalık yıkılır diyenler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Eşref'in Nisan'a deliler gibi aşık olduğunu duyduk. Fakat bu durum Eşref'in başını fazlasıyla belaya sokacak, sezon finaline artık son 2 bölüm kaldı. Bu yüzden dizimizde reytingler tavan yapacak. Çünkü öyle sahneler karşımızda olacak ki ağzımız açık kalacak. Eşref'i indirmek isteyen düşmanların insana hedef alacak. Kısa bir süre içerisinde kaçırma sahneleri karşımızda olacak. Eşref ve Nisan arasında gerilim tırmanıyor. Eşref, Nisan'a ne kadar değer verdiğini anlatmaya çalışırken, Eşref'in yakalanmasıyla her şey alt üst oluyor.